Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Sinop Boyabat Sökü Yaylası'ndayız. Gördüğünüz gibi tahta bir tahta evlerin içinde bir tahta evdeyiz. Gördüğünüz gibi orada. Kullan, şu an kullanım dışı. Oturan da kimse yok. Gelin gidin.
Şöyle etrafı da çekelim mi Ahmet? Hemen orman başlıyor değil mi dibinde?
Hı. Zaten öyle tahta ev böyle.
Burası samanlıkmış. Yıkılmış.
Çok eski.
Şöyle gösterelim. Komple odundan şeyden yapılma değil mi? Tomruktan yapılma.
Evet.
El oyması arkadaşlar tamamen. Söyle oğlum bunları.
Yanmış. Biraz da birazları da yanmış gördüğünüz gibi. Ha.
Ahmetciğim bunu tamamen el yapımı. Birbirine geçme.
Çok uzun sürmez mi?
Ama eskiden öyleymiş. Şurada da ambarları var değil mi? Şu aşağıdaki çatısı bak. Kiremitleri kaymış hep.
Çökmek üzere.
Evet. Orayı da böyle ne için kullanıyorlarmış? Buğday, tahıl, işte inek yemleri.
İnek, inekler, ha, hayvancılıkta.
Hı hı. Yani içine e, depo niyetine kullanıyorlarmış.
Hayvancılıkta.
Tabii tabii içine depo niyetine kullanıp işte fazla olan eşyalarını koyuyorlarmış. Burası da evin kendisi değil mi?
Evet. Gördüğünüz gibi bayağı eski. Neden ona çerçeveleri falan yok.
Evet, kuşburnu. Evet, eski pencereler. Pencere çerçeveleri yok. Artık kuşburnu çalılar e, evin üstüne doğru almış vaziyette değil mi oğlum?
Bazıları galiba düşmüşler. Aa, orada bir tane camı var.
Evet.
Kaldırmalı böyle. Şimdiki zamanda böyle açarsan o direkt yukarı kaldırmalı.
Evet. Burası da yine ahır niyetine kullanılan,
Kayalarını falan tutturmuşlar.
evet, inanılmaz bir mimari. Alta kaya koymuşlar üstüne. Şu ağaçlar kaç yıllık kim bilir. Burası da gördüğünüz gibi ahır. İneklerin yem yemesi için yalaklar var. Gördüğünüz gibi. İnanılmaz bir mimari. Bakın. İki tarafta da yalaklar var.
İçi gözüküyor mu?
Yani
İnek yeri.
evet. Ahır diyoruz biz. Şunlar da şu gördüklerinizde böyle e, bir şeyleri asmak için hayvanlardan falan yüksek olsun diye bir şeyleri asmak için yapılan askılar.
Acaba bir ses git. Mesela hayvan. Hayvanın sesi gitmiyor muymuş?
Hı?
Hayvan sesi. Evi.
Gidiyordur canım, gitmez olur mu?
Böyle bir ev girişi.
Şunu, ne çiviye basıyorsun? Dikkat et, çivi var ayağının altında.
Aa. <laughs>
Tabii ev eski olunca arkadaşlar böyle şeyler oluyor. Değil mi oğlum?
He, görmedim.
O da kaç yıllık bir ağaç kim bilir. Yerde gördüğünüz gibi yatıyor. Evet. Buyur Ahmet, önden tanıt bakalım hadi. Evet, gördüğünüz gibi merdivenler falan tamamen ahşap arkadaşlar.
Buralar düşmüş mü yoksa ev hep böyle miymiş?
Hep öyle.
Ad-
Tamamen ahşaptan yapılma. O yüzden bu şekilde.
Üşümez mi? Adam üşümez mi?
Geç bakalım.
Oturan kişi.
Yok yok. Merdivenler falan tamamen ahşap arkadaşlar.
Düşe.
Dikkatli bakarak yürüyelim.
Evet yani.
Aa, şunu tanıt Ahmet bak.
Yıllara kafa tutmuş.
Bu evin içindeki
Dolap mı?
e, buğday falan koymak için bir dolap.
Uy derin. Üstündeki toprak moprak düşüyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi burada. Tabak bile duruyor.
Orası da eşya koymak için raf yapmışlar.
Üstündeki tabak duruyor. Kim bilir kaç yıllık. Toprak moprak var üstünde.
Evet. Acayip değil mi?
Kaç yıla kafa tutmuş.
Çok uzun yıllardır bakın. Gördüğünüz gibi askılar burada da var. Arkadaşlar. Burası evin ortak kullanım alanı. Yani herkesin girip çıktığı yer. Ahmetciğim yavaş, dikkatli. Ee, herhangi bir yer çürük olabilir. Gerçi çok sağlam ama olsun.
Şurada da ışık var da.
Elektrik yok babacığım, yani yıllardır kullanılmayan bir yer.
İşte çeyiz sandığı.
Aa bak.
Çeyiz sandığı.
Eskiden kalma bir sandık arkadaşlar.
Hatta şurada yaprak maprak da var. Yanında süs.
Kim bilir kimin çeyiz sandığıydı Ahmet.
Ah ah.
Evde oturan eski yaşlılardan birinin çeyiz sandığı. Dışında teneke kaplama işlemeler var. Çok güzel.
Bu ne?
Evet, orası bakalım.
Banyo mu?
Burası banyoymuş Ahmet. Eskiden banyolar böyle her odanın içinde bu şekilde banyolar varmış.
Düşmez mi? Baksana mesela çatlamış artık.
Hayır canım, o tahta olduğu için o aradan su gidiyor işte.
Bak çatlamış şöyle biraz aç.
Akan su oradan aşağı gidiyormuş. Değil mi? Çok güzel. Bu evler çok sağlam oluyor. Bak burada ne var? Birisinin kullanmış olduğu anahtar.
O ne?
Kim bilir kaç yıllık bir kaç yıllık bir anahtar.
Aa, şuraya mı?
Onun üstünde anahtar yok ki.
Kırılmış galiba.
Kaç yıllık bir anahtar kim bilir arkadaşlar. Burada anahtar deliği ne benzer bir şey var ama.
Şu anahtar deliği. Bence.
Evet ama şey değil. O anahtar onun değil. Üzerinde işlemeler falan var arkadaşlar.
İçinde var işlemi.
Bakın gördüğünüz gibi aslında güzel bir şey yani, içinde işlemeler var.
İçinde yaprak işi.
Emek sarf edilmiş.
Şurada mesela tam gözükmüyor artık, paslanmış.
Bak üzerinde de işlemeler var.
Miadını doldurmuş.
Güzel. Kim bilir kimin çeyizini süsledi. Evet. Şurada bir oda var Ahmet.
Nerede? Ha.
Gel göster. Şurayı göster.
Aa, bunu görmedim.
Yalnız dikkatli bas. Çok hızlı yürümeyelim.
Bak burada durdum, görmedim.
Evet. Bakalım.
Ben şunu gösterir misin?
Ee, evet.
Baba.
Bakın arkadaşlar, kapı kolları çok acayip. Gördüğünüz gibi mekanizma süper. Şuradan basıyor, basıyorsunuz, yukarıya açılıyor.
Aa, arkadan da açmak için.
Yani mükemmel bir mekanizma.
Arkadan açmak için.
Yani
Bunun kilidi yokmuş ama.
evet. Kilitsiz. Arkadaşlar burası gördüğünüz gibi lavabo. Bakın burası da tuvalet. Eskiden böyleymiş. Gördüğünüz gibi. Şurada da yok, el yıkamak için orada lavabo varmış babacığım, sökülmüş.
Şuraya galiba peçete koymak için.
Ee, ya işte çok eski bir ev yani, normal. Bak yukarıda bacası çıkıyor. Burası banyosuymuş. Banyo ve tuvalet.
kırk yıl düşünsem böyle bir buraları değmek aklıma gelmez.
Evet. Hadi bakalım içerilere bakalım. Diğer odaya, şu içe doğru gidelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ahmetciğim bunları göster bak. Tamamen e, el yapımı, birbirine geçme tahtalar değil mi?
Hı hı.
Tamamen elle yapılmış.
Nasıl geçmişti bu?
Bakın üzerinde ölçüler yazıyor arkadaşlar.
Nerede?
Gördüğünüz gibi.
Eskidir bu.
Tamamen tabii canım. Tamamen el yapımı. Bakın.
Silinmemiştir.
Baltalarla düzeltilmiş. Görüyor musun Ahmet?
Hı? Bak.
Evet. Tamamen ölçüler üzerinde baltalarla tek tek yapılmış, oyulmuş.
Ya sen böyle bir sahibini biliyor musun?
Yani emek Burası da mutfak kısmıymış Ahmet bak. Burada ufak işte böyle e, şey yapan. Burada da iki tane penceresi var arkadaşlar. Ama manzara, Ahmet manzarayı anlatsana. Manzara mükemmel.
Si.
Ta aşağıda asfalt yol gözüküyor.
Otur.
Görüyor musunuz bilmiyorum ama şu aradan bakın aşağıdan yolun yol gözüküyor. Evet, yol aşağıda gözüküyor. Yani zamanla ağaçlar kapatmış. Yok, çok seyirli bir yermiş ya. Mükemmelmiş yani.
Ben sen benim sahibini biliyor musun?
Ben tanımıyorum babacığım. Annenin e, akrabalarından, dedenin akrabalarından birinin eviymiş. Dedengil burada, annengil burada çok uyumuşlar, yatmışlar, kalmışlar. Evet, görüyorsunuz.
Burası sedirmiş galiba sen.
Burası sedirmiş. Altında bu şekilde bir şeyler koyuyor olabilirler yani.
Altını nasıl bir şey koyuyorlarmış? Kaldırıyorlarmış onu. Mesela bu böyleymiş.
Evet bak, burası da yine banyo.
Kaldırmış ha. Burası da şampuan, mampuan, öyle bir şey.
Evet, burası raf şeklinde yapmışlar. Burası da arkadaşlar, burası ne Ahmet? Ocaklık burası. Gördüğünüz gibi buranın içinde ne yapıyorlarmış Ahmet biliyor musun?
Yemek.
Kuzu çeviriyorlarmış. Kebap. Boyabat sırık kebabı yapıyorlarmış burada.
Aa bak burada duruyor da diğeri şurada şurada.
Evet. Evet işte sırığı, sırığı koyup bakın burada ve burada arkadaşlar sırık kebabı için yerler var.
Baba bak diğerleri. Baba bak diğerinden farklı olarak bak burada oturma yeri var.
Sırığı, sırığı buraya yerleştiriyorlarmış şu şekilde uzunlamasını.
Arkası.
İçeride ateş yanıyor.
Baba. Bak bunun arkasında iki üç farklı farklılık var baba bunun, bu şeyin içinde.
Çevire çevire.
Diğerlerinde sadece görünüyor, bunda farklı.
Hmm.
Oturmak için falan yer var.
Evet işte banyo olduğu için.
Artık kuş yuva yapmış buraya.
Evet. Kuş yuva yapmış. Ne kadar güzel değil mi? Bak burada sırık kebabı yapıyorlarmış. Burası da odun için depo. Arkadaşlar bakın hala içinde odunlar var. Odun koymak için kullanılıyormuş.
Bu evi nasıl?
Kapıda yine aynı mükemmel mekanizma. Üstten basıyorsunuz. Arkadaşlar arkada da şu şekilde kaldırarak açılıyor.
Hı, artık buraya kartı açıyorlar.
Süper bir mekanizma.
Bu evi acaba nasıl ısıtıyorlar?
Çok güzel bir soba.
Aa alt, alttaki yer gözüküyor.
Evet.
Alt gözüküyor.
İşte kışın e, bak dikkat edersen buralarda Ahmetciğim e, aralar boşluklar var ama odaların içinde kesinlikle zeminde ve duvarda boşluk yok, görüyor musun?
Nasıl ısıtıyorlar?
Soğuk soğuk girmesin diye sobayla içine soba kuruyorlarmış. Ama çok güzel bir ev değil mi?
İçinde var acaba bunları açar mı?
Bakın bacası, çatı arkadaşlar.
Aa baba.
Evet.
Cam açmak için burada tuş var.
Nasıl?
Gel.
O camlar aşağıdan yukarıya doğru açılıyor.
Bak.
Görüyor musun? Açmak için. Bak bunda da var aynısı.
Bunlar aşağıdan yukarıya
Destek.
şu şekilde aşağıdan yukarıya açılıyor. Bırakınca da aşağı doğru tekrar kapanıyor. O da o şekilde. Hadi çıkalım. Gayet güzel bir ev. Bence çok otantik değil mi?
Ne?
Yani insanların yıllarca oturduğu bence çok güzel.
Artık
Ama artık işte görüyorsunuz arkadaşlar. Doğa her zaman üstüne düşen vazifeyi yapıyor.
öyle.
Zamanla buralar komple orman olacak. Hadi inelim.
Çürümemiş yani, hiç de çürümemiş. Ben dedim merdiven çürümüştür dedim. Çürümemiş.
Yok daha bu ev ben sana söyleyeyim. Yani bir on beş yirmi sene daha ayakta kalır. Çünkü gerçekten sağlam bir ev.
Adam bilerek yapmış öyle aydınlatma için.
Bilmiyorum, olabilir. Zaten kapının ağzı yani.
Ya bunları niye buraya koymuşlar? Baba? Baba burada bir şey var.
Bak. Ta o zamandan kalma bir çimento.
Çimento.
Burada bu şekilde bırakılmış.
Baba bu ne?
İşte taşlaşmış, beton olmuş. Bırak oğlum onu. O eski numaraları.
Ne bu?
Hadi gel.
Ha, o zamanki numaraları mı? Değişmiş.
Eskiden numara, bir numara değiştirme işlemi olmuş herhalde. O eski numaralar.
Şimdi beş numara olmuş.
Evet, dört numaraymış. beş numaraya terfi etmiş.
On, ondan sonra öyle şeyler olmuş. Değişik bir şeyler olmuş.
Evet. Hadi bakalım.
O zamana göre müthiş bir evmiş yani.
Evet. Son sözlerini söyle. Videomuzu burada bitirelim bence.
Ev bence mükemmeldi. Yani o zaman o zaman şartlarına göre müthiş bir evdi yani bence.
Evet, bence de müthiş.
Yani şu an böyleyse o zaman nasılmış? Baba o üçgen oraya ne yapmışlar?
Onu süs olarak yapmışlar işte. Penceresi de öyle. Bak, mükemmel bir doğa. Yani şu şartlarda insanlar şu anda böyle yerlerde ev sahibi olam- olmak için milyonlar harcıyorlar. Ya da tatile gitmek için böyle yerlere bir sürü para harcıyorlar. Ama eskiler bu kadar güzel bir doğada yaşıyormuş. Tabii o zaman hayat daha zormuş. Farklı şeyler varmış. Evet Ahmetciğim. Son sözlerini söyle. Kapatalım.
Ka- Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.